Ah benim bir bez bebeğim var, ağlar sevmesem. Vah vah vah, bir sabah uyandım ne görsem, bebeğim yok yanımda. Ah anneciğim sen gördün mü bez bebeğim nerede? Vah vah vah, hem salona bahçeye baktım, yok ki görünürde. Çok korkuyorum ben anne ne oldu ona? Hiç yaramazlık yapmazdı, vah nasıl oldu? Dur kedicik sen almışsın bez bebeğimi, ne olur bırak onu bana, sen oyna kendi yuvanla. Bir daha sakın alma benim güzel bebeğimi. Bir evde dostlukla, neşeyle şarkıyla, sonsuz mutlulukla yaşamak ne güzel. Bir evde dostlukla, neşeyle şarkıyla, sonsuz mutlulukla yaşamak ne güzel. Ah benim bir bez bebeğim var, ağlar sevmesem. Vah vah vah, bir sabah uyandım ne görsem, bebeğim yok yanımda. Ah anneciğim sen gördün mü bez bebeğim nerede? Vah vah vah, hem salona bahçeye baktım, yok ki görünürde. Çok korkuyorum ben anne ne oldu ona? Hiç yaramazlık yapmazdı, vah nasıl oldu? Dur kedicik sen almışsın bez bebeğimi, ne olur bırak onu bana, sen oyna kendi yuvanla. Bir daha sakın alma benim güzel bebeğimi. Bir evde dostlukla, neşeyle şarkıyla, sonsuz mutlulukla yaşamak ne güzel. Bir evde dostlukla, neşeyle şarkıyla, sonsuz mutlulukla yaşamak ne güzel. Ah benim bir bez bebeğim var, ağlar sevmesem. Vah vah vah, bir sabah uyandım ne görsem, bebeğim yok yanımda. Ah Anneciğim sen gördün mü bez bebeğim nerede? Vah vah vah, hem salona bahçeye baktım, yok ki görünürde. Çok korkuyorum ben anne ne oldu ona? Hiç yaramazlık yapmazdı, vah nasıl oldu? Dur kedicik sen almışsın bez bebeğimi, ne olur bırak onu bana, sen oyna kendi yuvanla. Bir daha sakın alma benim güzel bebeğimi. Bir evde dostlukla, neşeyle şarkıyla, sonsuz mutlulukla yaşamak ne güzel. Bir evde dostlukla, neşeyle şarkıyla, sonsuz mutlulukla yaşamak ne güzel. Ah benim bir bez bebeğim var, ağlar sevmesem. Vah vah vah, bir sabah uyandım ne görsem, bebeğim yok yanımda. Ah anneciğim sen gördün mü bez bebeğim nerede? Vah vah vah, hem salona bahçeye baktım, yok ki görünürde. Çok korkuyorum ben anne ne oldu ona? Hiç yaramazlık yapmazdı, vah nasıl oldu? Dur kedicik sen almışsın bez bebeğimi, ne olur bırak onu bana, sen oyna kendi yuvanla. Bir daha sakın alma benim güzel bebeğimi. Bir evde dostlukla, neşeyle şarkıyla, sonsuz mutlulukla yaşamak ne güzel. Bir evde dostlukla, neşeyle şarkıyla, sonsuz mutlulukla yaşamak ne güzel.